Şöyle mesela Masailer aslan öldürüyorlar ama köpek mesela köpekten kaçıyorlar. Deniz kaplumbağalarını özellikle tutup yiyorlar mesela. Bundan dolayı zehirleniyorlar ama yine de yiyorlar. Hakuna Matata'nın şeyine vardım, sırrına <laughs> vakıf oldum. İsmim Hatice. altı yıldır Afrika'da yaşıyorum. Onun öncesinde İstanbul, öncesinde Viyana, öncesinde Bursa'da yaşıyordum. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler okudum. Doktoram dahi var ama aslında apolitik bir insanım. Hayalim hep çocuk kitapları yazmak ve çocuklarla ilgili şeyler yapmaktı. Ve bunu Afrika'da yapmaktı. Okyanus kenarında bir yerde yapmaktı. Şu an bütün hayallerim gerçek oldu. Zanzibar'da dört tane çocuğumla ve birçok hayvanımla, kediler, köpekler, inekler, keçiler, aklınıza gelebilecek bilumum hayvanla, denizde de balinalar, yunuslarla güzel bir hayat yaşıyorum.
Tanzanya'ya neden gittin?
Aslında Tanzanya'ya gayet tatil gibi gittim. Çok yorucu bir kurumsal sosyal sorumluluk projesinin ardından dinlenmekti niyetimiz. Ama gidince çok fazla ayrılamadım. Gidince orada kalmam gerektiğini anladım. Bu arada Tanzanya değil, Zanzibar aslında. Zanzibar Tanzanya'ya bağlı bir ada olsa da çok farklı karakteristikteler. Eğer Tanzanya'da anakaraya gitseydim muhtemelen bu kadar aşık olmaz ve kalmazdım.
Hangi dilleri biliyorsun?
Ben İngilizce, Almanca ve artık Swahili konuşabiliyorum. Onun öncesinde Arapça, Fransızca ve Farsça da konuşuyordum. Fakat onları uzun zamandır konuşmadığım için artık unuttum diyebilirim.
Peki orada İngilizce yeterli oluyor mu?
İngilizce çok turistik bir yer olduğu için Zanzibar büyük oranda yeterli eğer gezip görmekse derdiniz. Fakat halkın içerisinde yaşayacaksanız, işte bizim yaptığımız gibi projeler yapacaksınız, o zaman İngilizce yetmez. Swahili de öğrenmeniz gerekiyor.
Peki Swahili ile bizim dilimizde ortak kelime var mı hiç yakaladığın?
Çok fazla var çünkü onlar da zaten Swahili aslında sahil Arapçası denilen bir dil. Çok fazla Arapça kelime var içerisinde. Türkçe'de de çok fazla Arapça kelime var. Dolayısıyla birçok ortak kelimemiz var. Hani Esselam bizim vakfımızın adı da zaten bir şekilde selam. Türkiye'de de kullanılan bir şey. Selamın bir sürü şeyi var işte, salama mesela, işte güvenli demek ya da selamın bütün türevleri diyeyim. İşte mekteptir, kalemdir, kitaptır, birçok şey ortak.
Peki gelelim ülkenin garipliklerine. Tan- Tanzanya'da veya Zanzibar özelinde en çok şaşırdığın şey neydi?
Hı hı. Adamların gamsızlığıydı aslında. Hatta bir arkadaşım var, oralı birisiyle evlenmişti ve bana şey diye bahsetmişti. Evlendikten sonra sordum şimdi planımız ne diye. Plan ne demek demiş eşi. Ya demiş ben plansız yaşayamam. Yani plansız insanlar stres olur. Stres oluyorum. Stres ne demiş. Dolayısıyla hani bizim gibi işte batıda yetişmiş insanlar için plan, stres bunlar çok hayatımızın ana elementleri. Bunların hiç olmadığı ortamda insanın çok huzurlu olduğunu gördüm ve bu buna çok şaşırmıştım.
En farklı hissettiğin an hangisiydi?
İlk gittiğim zaman biz aslında dediğim gibi biraz daha böyle keyfi gitmiştik. Proje kapsamında gitmemiştik. Ve okyanusta yüzüyoruz arkadaşımla beraber. Daha doğrusu bir tane tekne kiraladık. Balıkçılarla beraber gittik. Okyanusun ortasındayız. İnanılmaz bir turkuaz var ve biz o zamanlar Türk Hava Yolları'nda çalışıyoruz arkadaşımla beraber ve son derece yoğun gündemlerimiz var. Son derece büyük işler yapıyoruz. Nitekim büyük bir iş, Etiyopya'da yaptığımız büyük bir projenin arkasından oradaydık. Ve bu arada ben doktora yapmışım, arkadaş çok eğitimli, hani böyle inanılmaz da yatırım yapmışız kendimize, memleketimize, işte şirketimize. Ama hala böyle stresliyiz, sıkıntılıyız, işte tuzlu suda atmaya çalışıyoruz falan. Oradaki balıkçıların, yani bizim tuttuğumuz teknedeki iki balıkçının acayip keyifliydi böyle halleri, kahkahaları, çok mutluydular. Yani muhtemelen hayatlarında hiç okula gitmemişlerdir ama süper lüks içerisindeydiler aslında bakıldığında, hani mutluluk parametresiyle bakıldığında. Orada çok şaşırmıştım. Yani demiştim biz hani bunun için mi kendimizi bu kadar kasıyoruz? Hani bu kadar mutsuz olmak için mi bu kadar yatırım yapıyoruz kendimize, ailemize, çevremize? O zaman çok şaşırmıştım. O benim için bir aydınlanma anı olmuştu.
Yani kırılma orada mı gerçekleşti?
Aynen, yani ben orada daha o okyanustan çıkmadan, o tekneye geri binmeden yanımdaki arkadaşıma ben evimi ocağımı satıyorum, işten ayrılıyorum, gelip buraya yerleşiyorum dedim. altı ay sonra gerçekten yerleştim. Çoluğumu çocuğumu alıp işimden ayrılıp evimi satıp kendimi Zanzibar'a yerleşmiş buldum.
Tanzanyalıların nesini seviyorsun?
Tanzanyalıların birçok şeyini seviyorum. O rahatlıklarını, o huzurlarını çok seviyorum. Ama onun dışında bizi ya da herkesi olduğu gibi kabul etmelerini seviyorum. Yani işte Türkiye'de mesela bütün title'larımızla, ünvanlarımızla varız. İşte Hatice kimdir? Hatice işte doktorası olan, şunu yapmış, bunu yapmış. Yani ne kadar varlığımız varsa, mal varlığı veya entelektüel varlığımız varsa onlarla anılırız. Ama Zanzibar'da Hatice'yimdir ben. Yani hani diğerlerinden bir farkım yoktur. Çok kilolu olabilirim, çok zayıf olabilirim, çok çirkin olabilirim, çok güzel olabilirim, çok büyük engellerim olabilir vesaire ama bunlar hiç kimse için Hatice'nin önünde değildir. Yani Hatice'yi tanımlayan şeyler de değildir. Bu kişiyi olduğu gibi kabul etme, sınırsız kabul etme potansiyelini çok seviyorum.
Peki Tanzanyalıların nesini sevmiyorsun?
İş yapmak zorunda olduğum için, yani Tanzanya'ya ben işte emekli olup gitseydim ve keyif yapmak için gitseydim bu beni rahatsız etmeyebilirdi. Ama şu an için onların yavaşlıkları, yani hayat felsefesi pole pole, yavaş yavaş demek. Hatta işte bizdeki acele işe şeytan karışır ana hayat mottosu. Bu bağlamda bu beni biraz zorluyor. Bunu çok fazla sevmiyorum ama bazen işte bu dünyadaki cittaslow'lar, işte bu hani yavaş hareketler, yavaş şehirler, yavaş gıda hareketi vesaire, hani dünyanın dön- dünyanın dönmeye çalıştığı yer onların organik olarak içinde oldukları şey. Bunu düşündüğüm zaman büyük bir nimet olduğunu düşünüyorum. Yani adamlar hiç de vakit kaybetmemiş. Yüzyıllardır millet başka şeyleri denerken onlar aynı çizgilerinde devam etmişler ve huzurlular.
Ama bir Karadenizli olarak bu beni çok zorluyor. Çünkü işte dört kat, sekiz kat daha yavaşlar.
Tanzanya halkında farklı bulduğun ne var?
Aslında en çok bu gamsızlıkları, rahatlıkları en büyük farkları bence. Şimdi biz bebeğimiz oldu. Arada arada röportajda o bebeğin sesini de duyacaksınız muhtemelen. Yukarıda eşim bakıyor. Biz eşimle beraber iki aydır buradayız. Ben üç aydır buradayım, o iki aydır burada. İki aydır şeyi çözümlemeye çalışıyor. Afrikalı bu arada eşim. Zanzibarlı. Şeyi anlamaya çalışıyor. Neden Türk insanı bu kadar stresli? Neden Türk insanı bu kadar mutsuz? İşte değişik teorileri var. Hava biraz daha soğuktu geldiğimiz zaman. Herhalde çok giyiniyorlar o yüzden dedi. Yok dedim <laughs> yani ana sebep olmasa gerek. İşte sürekli kendince teoriler üretiyor ve hani sürekli şey diyor, yani hayat zaten burada zor, zaten pahalı, siz daha da zorlaştırıyorsunuz. Zorlaştırmak için bir şeyler yapıyorsunuz. Mesela annem babam evde sürekli işte böyle yüksek sesle konuşuyorlar. İşte Karadenizliyiz malum ee, ve e, bu eşim için ilk başta çok büyük stres unsuru oldu. Yani dedi ki neden kavga ediyorlar? Dedim yok o kavga değil. Hani o onların normal ses tonu. Yani böyle oradaki dinginliğin ardından buradaki bu fazla yüksek tonlu yaşam, fazla tansiyonlu yaşam oldukça rahatsız edici gelebiliyor ve onlardaki o dinginliği özlüyorum her geldiğimde.
Peki bizde iyi, onlarda kötü dediğin ne var?
Biz çok çalışkanız, onlar çalışkan değiller. Gerçi şöyle, ben Zanzibar halkından bahsediyorum. Yani Tanzanya'dan bahsettiğimde Tanzanya'da işte Kilimanjaro Dağı var. Yani daha soğuk bölgelerde halk daha çalışkan oluyor. Bu Türkiye için de geçerli. Güneyde daha tembel. İşte ben Kıbrıs'ta bir ara yaşamıştım. Kıbrıs insanı Artvin insanından taban tabana zıt. Yani bu direkt Zanzibar için, yani Zanzibar üzerinde konuşursak söylenebilir. Çok çalışkan değiller. Ya da işte mesela tatlı bir milliyetçilik gerekiyor. Yani bizde var mesela bu, yani vatanperverlik, milliyetçilik. Orada o da çok umurlarında değil. Yani hani dünya yanmış umurlarında değil. Yani işte mesela işte bizim davalarımız var. Yani işte bir Kudüs davamız var, bir işte Mescid-i Aksa var. Mesela geçen sene tam Ramazan'da çok fazla olaylar oluyordu yine Filistin'de. İşte dua ettiriyoruz Ramazan iftarlarından sonra. İşte Mescid-i Aksa için dua ettiriyoruz hocaya. Sonradan dedim ya biliyorsun değil mi Mescid-i Aksa'yı? Evet dedi, şu işte köşedeki cami değil mi? Ya dedim yok o değil. Hani adam <laughs> onun için dua ediyormuş. Yani hani bir Kudüs'ten haberleri yok çoğunun. Yani nadiren bunun istisnaları olabiliyor. Radyoyla işte dünyaya bağlananları olabiliyor ama birçoğu için hani Türk dizileriyle Türkiye'yi öğrendiler. Yani bundan altı yıl öncesinde kesinlikle bir Türk varlığından haberdar değillerdi. Yani işte bizi hep Arap olarak görüyorlardı. Şimdi şimdi artık Türkiye'den haberleri var.
Peki tam tersi bizde kötü, onlarda iyi dediğin?
Gamsızlık dışında.
Yani e, biz işte hani bu Kemal Sayar'ın kitabı var, Yavaşla kitabı. İşte biz kendimizi yavaşlatmaya çok çalışıyoruz. Yani çok hızlı hayatlar yaşıyoruz. İşte yemeği az önce ben şu röportaj öncesinde herhalde iki dakikada falan yedim. Yani hani bir şekilde hayatta yetiştirmeye çalıştığımız çok fazla şey var. Yani çok fazla böyle işte checklistimiz çok kalabalık. Onlarda hiç böyle bir şey yok. Onlarda yani Allah ol dediği zaman olacak. Yani ne gerek var kasmaya. Ee, bu mesela bence bizim için birçok hastalığımızın da sebebi. Yani o yüzden doktorlar gittiğimiz zaman işte bu psikolojik diyorlar. Gerçekten de öyle. Adamlar kolay kolay hasta olmuyorlar çünkü dertleri yok. Yani hani oldukça şeyler, hayatla barışıklar, kendileriyle barışıklar. İşte mesela biz sanki böyle aç kalacakmışız gibi sürekli konserveler yapıyoruz, yazlıklar, kışlıklar falan yapıyoruz. Orada işte o mevsimde Hindistan cevizi varsa işte tepeden Hindistan tırmanıyorlar, Hindistan cevizi alıyorlar, yiyorlar. O, o mevsimde ne balık varsa onu yiyorlar. Yani hani o yemek tek çeşit olabilir, günde tek bir kere olabilir. Yani bunların hiçbirisi problem değil. Bizde her şey problem. Yani işte o listelerimiz, işte glutensiz beslenmelerimiz, işte o, o ketojen beslenmelerimiz, yani hayatta her şeyi kendimize bir gündem yapıyoruz. Bu çok yorucu.
Peki başına gelen en komik şey neydi orada?
Köpekten çok korkuyorlar. Bizim köpeklerimiz var. Bundan önce iki tane labradorumuz vardı. Siyah, büyük köpeklerimiz vardı. Mesela kampüsün kapısından içeriye giremiyor birçoğu. İşte bir ihtiyaç olduğu zaman geliyor kapıya kadar, oradan haber uçuruyor falan. Kazara bilmiyorsa köpeğin olduğunu. Şu anki köpeklerimiz o kadar büyük değil. Bir tanesi Rottweiler ama yine de siyah değil en azından. Onlara o kadar fazla korku salmıyor. Ama çok fazla hani köpekleri görüp ağaca tırmanan, arabanın üstüne çıkan işte insan hatırlıyorum ve bunlar çok güçlü insanlar. Yani hani böyle demiri eğen, taşı kıran, işte kocaman böyle kaslı duvara, düz duvara tırmanabilen insanlar. Yani ben mesela benim çocuklarım köpeklerle oynarken nasıl yani yerler, o çocukları yerler, nasıl bırakıyorsun diye çok tepki aldım. Çok fazla insandan bu tepkiyi aldım. Bana çok garip gelmişti ama onlar için köpek biraz da şafi olmalarından ötürü, işte necis olmasından ötürü çok çok uzak durulması gereken bir hayvan ve bizi yiyebilir. Şöyle mesela Masailer aslan öldürüyorlar ama köpek mesela köpekten kaçıyorlar.
Başına gelen en güzel şey neydi?
Başıma gelen en güzel şey bence şu an çocuklarım. Şu an işte iki tane, iki tane çocuğum oraya gitmeden önce vardı. İki tane çocuğum oradayken doğdu. Ve bunlar işte Türk-Afrika karışımı, yani genlerimizi verdiğimiz. Bunu merak ediyorum. Yani benim yaşamım biraz işte otuzlar kırklarda başlayan bir yaşamdı ama onlar direkt orada başladılar. Hani D N A'larıyla da öyle bir şeye sahipler şu an, harmoniye sahipler. Bakalım.
Hiç unutamadığın bir şey yaşadın mı orada?
Çok fazla şey var. Özellikle bizim bir Said'imiz var. Said'i köyümüzün yaşlı ihtiyarı, yani en ihtiyar insanı ve köydeki hemen herkesi o yetiştirmiş. Çok mübarek bir öğretmen, baş öğretmen diyeyim. O Saidi ile yaşadığımız her şey çok kıymetli. Hiçbir şey unutmuyoruz. Biz ona babu diyoruz, dede demek. Saidi ile bir kere buluşacaktık ve günlerce buluşmaya çalıştık, buluşamadık. İşte sürekli benim bir şeylerim çıktı ve sürekli özür dileyen mesajlar attım falan. Bu arada Saidi kör yani hani bir gün Saidi ile buluşmamız gerekiyor ve anlaştık. Fakat ben bir türlü kendimi ayarlayamadım. Habire yeni bir şeyler çıktı ve buluşamadık. Sürekli ondan özür diliyorum. Saidi işte gelecektim, gelemedim, şöyle oldu, böyle oldu falan. En sonunda buluştuğumuzda Saidi çok böyle tatlı güler yüzle dedi ki ya bu sizin hastalığınız dedi. Yani hani bizde böyle bir şey yok. Yani Allah ol deyince olacak. Allah buluşun dediğinde buluşacağız. Yani hani bunun için kendini germene gerek yok. Bunun için canını üzmene gerek yok. E işte buluştuk dedi. Hakuna Matata dedi. E, o zamana kadar ben Hakuna Matata'yı böyle işte e, beach boyların e, ağzında böyle işte çok da turistik olmuş biraz daha e, avami bir kelime olarak yorumluyordum. Fakat orada o Hakuna Matata'nın şeyine vardım. Sırrına <laughs> vakıf oldum diyeyim. Biraz daha böyle hani mana dünyasında onları yükselten bir şey bence Hakuna Matata. Yani o e, mutlak tevekkülün adı. Yani hani zaten işte savaş olacaksa olacak. İşte bu sene balık olacaksa olacak. Yani işte elektrikler gidecekse gidecek. Yani en ufağından en büyüğüne kadar her şeyde o Allah'ın hakimiyetini görmek bence. Onu hiç unutamıyorum. Ondan sonra kapak oldu bana.
Peki karşılaştığın en garip sorular neler?
Ya çok fazla işte Müslüman olup olmadığımızı sorguluyorlardı ilk başlarda. Hani ben zaten başörtülüyüm, zaten işte böyle adım Hatice, hani daha ne, ne referans gösterebilirim ki diye düşünüyordum. Fakat onlar için bu da gönüllülerimiz de çok fazla ya ikna edici değildi. Hatta bu bağlamda böyle birkaç kere tartıştığımızı hatırlıyorum. İşte lokal arkadaşlarımızla. Bir gün hatta vali şey dedi, ya bu ne dedi, böyle bir sürü işte gönüllülerle geliyorsun ama bir tanesinin bile başı başı kapalı değil yani hani ve Müslüman diyorsun. Hakikaten de bir sürü zekat getiriyorlar, sadaka getiriyorlar falan. Hani anlayamıyorlar yani hani bir, bir Müslüman ama başörtülü değil mesela. Yani bir Müslüman fakat işte dövmesi var veya işte küpesi var veya işte namaz kılmıyor falan. Ben de ona şey dedim ya işte sizinkiler altı aylıktan itibaren, yani gerçekten bebekleri altı aylıktan itibaren başörtüsü örtüyorlar. Hani altı aylıktan beri kapalılar ama işte büyü yapıyorsunuz. Hani gerçekten büyü çok yaygın. Yani en ufak şeylere bile yapıyorlar büyüyü. Ve dedim yani bizdeki hani günah ama cennete girmeye engel değil. Yani büyü yapan bir insan zinhar giremiyor o kapıdan yani falan dedim. O da ya dedi işte biz Afrikalı geleneklerimiz, yani bizdeki şamanizm gibi onların da İslam öncesi işte geleneklerinden kaynaklanan vazgeçemedikleri bir şey. Bu tarz böyle hani birbirimizin İslamiyetini sorgulama gibi hallerimiz olabiliyor.
Orada Türkiye nasıl biliniyor?
Yani şöyle, Türkiye hakkında çok fazla fikirleri yoktu. Evet, dizilerden dolayı her Türk kızını bir Beren Saat <laughs> sanıyorlar. Öyle olmadığını bizimle gördüler. Fakat şey var, böyle bilenler de var. Mesela Saidi geçen işte seçimlerden sonra Erdoğan kazanınca e dedim şimdi köyde bir yemek verirsiniz falan. Hani bu kadar yakından takip edenler de var içlerinde. Yani Türkiye'yi şu an bizden sonra tanıyorlar. Zaten adanın herhangi bir yerinde sorsanız size Esselam'a getirirler. Biraz bizim üzerimizden oturmaya başladı Türkiye imajı.
Yani orada çok yaşadıktan sonra Türkiye'ye dönünce ne seni rahatsız ediyor, ne farklı geliyor sana?
İnsanların mutsuzluğu çok fazla rahatsız ediyor. İnsanların hesapları, yani çok fazla hesap yapması, her şeyi karşılıklı yapması ve bir türlü tatmin olmaması hiçbir şeyden beni çok fazla rahatsız ediyor. Hani hep duyarsınız Afrika'ya gelen insanlar işte fakir ama mutlu edebiyatı yaparlar oradaki insanlar için. Gerçekten de Türkiye'deki insanlar ne kadar zengin olursa olsun mutsuz ve buna çok üzülüyorum.
Peki hangi yemekleri yiyemiyorsun orada?
Şu an yiyemediğim bu deniz canlıları, deniz yumuşak canlıları var. Onları yani Türkiye'deyken de midye falan yemezdim hiç. Onlarda onları yemiyorum. Eskiden böyle deniz böceği diyoruz biz. Eşim çok sever mesela böyle yine o yumuşak işte deniz kabuklularından ama minik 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 onu böyle bunlar çerez gibi yiyorlar çok fazla baharatlayıp. Eskiden onları da yiyemezdim. Şimdi böyle eş durumundan artık böyle şeylere alıştım. Ama genel olarak yemek kültürümüz çok farklı değil. Yani onlarla ortak noktayı kolay bulabiliyoruz.
En ilginç yemek hangisiydi tanıdığın?
Yani bu deniz böcekleri diyeyim en garip gelen, hani yani bunu bunu da niye yer ki insan dediğim ama hani birçok Afrika ülkesinde işte çeşitli fare türleri yenilebiliyor ya da işte ne bileyim mesela kaplumbağa yiyorlar. Ben yemedim tabii ki ama bu deniz kaplumbağalarını özellikle tutup yiyorlar mesela. Bundan dolayı zehirleniyorlar ama yine de yiyorlar. Öyle.
Peki başka bir ülkede yaşamak insana ne katıyor?
Yani yaşadığımız ülkeye göre çok fazla değişir. Ben e, üniversiteyi Avrupa'da okudum, Viyana'da okudum. Bir dört senem orada geçti. Hayatımın en kötü dört senesiydi diyebilirim. Yani hiçbir zaman, yani gittiğim dakikadan itibaren hiçbir zaman sevmedim Avrupa'yı. Yani hiçbir zaman gitmeden önce de sevmiyordum ama mecburduk o, o dönemde ve Avrupa'da okudum. Hala mesela işte Viyana deyince böyle bir içim ürperiyor. Yani hiçbir şekilde sevmiyorum ve orada insanların nasıl yaşadığını da anlayamıyorum. Yani ne kadar batıya gidilirse o kadar zor benim için yaşam. Yani oradaki o soğukluk, hani dedim ya insanlar işte mutsuz Türkiye'de, orada çarpı on, yani hani her sene en yaşanılır şehir seçiliyor mesela, ülke seçiliyor Viyana, Avusturya ama benim için en yaşanılmaz yerlerden bir tanesi. Ama orada ne öğrendim? İşte biraz daha sistematize yaşamayı öğrendim. Biraz daha işte şehircilik öğrendim. İşte ne bileyim, yani Avrupa insanının nasıl daha ferah bir şekilde yaşayabildiğinin, o işte muasır medeniyet denilen şeyi nasıl inşa ettiklerini ve koruduklarını biraz öğrendim. Sosyal devlet nasıl oluyor bunları öğrendim. Fakat bunları kitaplardan öğrenmeyi tercih ederdim. Yani orada o kadar dört yılımı harcamayı açıkçası istemezdim. Hala travmalarım duruyor orada. Ama mesela Zanzibar'da yaşarken şöyle söyleyeyim, sadece ben değil gelen gönüllülerimiz de üç ay bizde kalıyorlar ve şey diyorlar, yani biz üç yılda üniversitede öğrendiğimizden çok daha fazlasını öğrendik burada. Orada insan olmayı öğreniyoruz. Orada gerçekten saygı duymayı öğreniyoruz. Yani karşıdaki kim olursa olsun. Yani herkesin bir mücadelesi var. Bu Türkiye'de biraz daha zor görülüyor. Yani insanlar kendilerini işte ekrandan alıkoyamıyorlar ki başkasının mücadelesini görsünler. Ama orada insanların gerçekten dertleriyle beraber nasıl baş edebildiklerini ve hala nasıl şükredebildiklerini görüyoruz ve bu bence kul olmanın en önemli tarafı. Dolayısıyla Zanzibar'da bunları öğrendim. Eğer Peru'da yaşasaydım başka şeyler öğrenirdim muhtemelen. Yani işte Asya ülkelerinde yaşasaydım farklı şeyler öğrenirdim. Nitekim benim hep hayalim aslında seneyi en az dörde bölmek. İşte dörtte birinde Türkiye'de, dörtte birinde Afrika'da, dörtte birinde Asya'da yaşamaktı. Dörtte birinde memleketim Artvin'de yaşamayı hayal ediyordum. E, fakat şu an çok yoruldum. Yani yeni bir Esselam kuracak halde değilim. Belki bir süre sonra işte e, şu an son üç senede iki tane çocuğum oldu. Biraz hormonlarım <laughs> dengesiz olabilir. Biraz salaha erdikten sonra belki tekrar düşünebilirim.